Arkadaşlar bugün sizlerle yeni bir videoma hoş geldiniz. Uzun zamandır video çekmediğimi biliyorum. Bunun nedeni okulum yüzünden, yani okula gidiyorum herkesin gittiği gibi. Şimdi anılarımı anlatıyorum part bir. Umarım abone olup like atmayı unutmayınız. Çekiliş hala devam ediyor ama kimse katılmıyor. Hadi geçelim. Evet arkadaşlar, birinci hikaye, yani birinci anım. Biz arkadaşımla yani İzmir'de yürüyorduk yol kenarında. Bizim caddede çok yani dar yani. Arabalar geçiyordu. Biz el ele tutuşuyorduk. Kız bu arada. Adını söylemeyeceğim. Adını söylemiş olabiliyorum. Kusura bakmayın. Söylemeden X kişiyle ben dolaşıyordum. El ele tutuşuyorduk. Kız yine söyleyeyim. Arkadaşlar sonra birden ikimizin de ayağı kaydı ve yere şlap diye düştük. Araba durmasaydı belki şu an bir yerlerim kırık olabilirdi yani. İkinci olay. Biz şimdi üçlerle iki üçün bir maçı vardı. Biz o maçları izlemeye gittik. Sonra bizim orada çeşme gibi bir yer var. Ben oraya oturdum işte, izliyoruz. Sonra benim dengem bozuldu arkadaşlar. Sonra dengem bozuldu. Ayaklarımla dengemi düzeltmeye çalıştım. Dengemi düzeltemeseydim şu an mermere, mermere düşür, düşerdim arkadaşlar. Bu arada. İkinci hikayemiz. Benim bir arkadaşım vardı. Biz okulumuzun yanında bir yer vardı. Bizi öğretmenimiz dışarı çıkartıyordu. Orada bir yer vardı. Eski terk edilmiş bir ev vardı yani. Oraya gidiyorduk. Sonra erkekler, kızlar işte o evin o evde terk edilmiş. Eskiden bir güvenlik mi ne yaşıyormuş tam bildiğim kadarıyla. Sonra bu güvenlik herhalde gitmiş. O fabrika artık. Eskiden orada oyun parkı falan varmış. Öğretmen götürüyormuş eskiden. Ama eski olduğu için artık götürmüyor. Çünkü öyle bir anı olmuş. Onu da sonra anlatacağım. Benim anım olmazsa da. Sonra bizi götürdü o evden erkekler ve kızlar dedi ki bir karartı falan görmüşler herkese diyor. Sonra işte X kişi, yani benim bir arkadaşım dedi ki biz oraya Ela, ay ismi söyleyeyim, tam ismi doğru değil, şu şu kişiyle gittik ve orada bir çocuk varmış dedi.
Ve zorla kaçırılmış dedi bize. Biz de inandık baştan. Sonra işte kaçırılmış. Ee, nereli olduğunu tam unuttum. Öyle bir yerden işte. Sonra çocuğu zorla orada tutuyorlar ve biz geçtiğimizde iki üç adam çocuğun yanına falan geldi dedi. Sonrası işte öyle bir şeyler olmuş. İşte git. Bunlar neymiş biliyor musunuz arkadaşlar? Rüyasında gördüğü bir şeymiş. Bize öyle dedi. Şimdi benim abimin zamanında olan olayı anlatacağım. Abimler yine oranın bir parkı varmış. Öğretmenler götürüyormuş. Bir çocuk ayakta sallanıyormuş. Hocası yani öğretmenler demiş ki öyle sallanma demiş. Sonra hala sallanmaya devam etmiş çocuk. Sonra kafasını taşa mı ne vurmuş. Sonra bir kanamış, bir kanamış. Çocuğun başı yarılmış yani kafası yani. Arkadaşlar birinin hırkasını mı ne tutmuşlar. Öyle yani. Sonra o park kapatıldı zaten. Fabrika kapatıldı ve artık o fabrika duruyor. Şu an orada çalışma başlatıldı. Yani evler falan yapacak. Arkadaşlar bir keresinde de şöyle bir olay var. Herkes biliyordur dans ederek bıçak şey yapan şeyi biliyorsunuzdur arkadaşlar. Başka bir hobiye geçelim. En son ne anlatıyordum unuttum da neyse. İşte ben o ilk, sonra işte kafası yorulmuş çocuğun. Nerede kaldıysam çok özür dilerim. Ben de biraz unutkanlık var. Yani B on iki eksikliği falan olabilir. Sonra işte çocuğu götürmüşler. Ama çocuk herhalde yaramazmış diye biliyorum. Aa, en son nerede kalmıştım? Aa, unuttum. Aa, unuttum. Ben size yeni bir hikaye başlayayım. Arkadaşlar, he, dans eden kadını herkes biliyor demiştim en son. İşte biz üç arkadaştık. Yani eskiden bir kız iki erkektik. Biri birinin kuzeniydi işte. İkisi de kuzendi. Biz bir gün bir çardakta oturuyorduk Toki'de. Sonra ya biz o dans ederek bıçak şey yapan kadını siz de biliyorsunuzdur yani. Sonra biz onun hakkında bir şeyler konuşuyorduk. Evet arkadaşlar, konuşuyordum bildiğim. Sonra işte arkadaşlar e, Sonra birden yağmur yağmaya başladı. Biz bir korktuk öyle bir şey olacağından. Sonra bir daha şey yapmadık yani o gün aşağı inmedik. Arkadaşlar yani böyle bir olay yaşadım. Yani bana travma olay, olaylar da var. Arkadaşlar öldüm bu arada. Evet arkadaşlar, bir olay daha. Bu P K X'de gerçekleşti. Benim e, arkadaşlar diğerleri hep gerçek olaydı bu arada. Yani o dans eden kadın falan sahte olayı yok zaten. Yok, taşımaya gerek yok. Arkadaşlar. Sonra işte benim bir arkadaşım vardı. Adı Elif Takas mıydı neydi? Sonra dedi ki ben e, kaniş ver, ben sana şu şu peti vereceğim dedi. Petin adını unuttuğum için şu pet diyorum. Şu peti vereceğim dedi. Herhalde Z Panteriydi. Elif Takas olduğundan bile emin değilim. Aklıma o takıldı. Herhalde Elif Takas. Arkadaşlar. İşte ben verdim. Sonra ben ondan istemedim. Bir şey yapmadım. O beni arkadaşlıktan çıkardı. Yani sonra oyundan çıktı bildiğiniz. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Sonra beni arkadaşlıktan çıkardı. Dur. Az durun be. İşte arkadaşlar. Ee, sonra beni arkadaşlıktan çıkardı. Ben ondan peti geri istemedim veya ver arkadaşlığımı bitirin falan demedi. Peti aldı. Arkadaşlıktan çıkardı. Gitti. Bu kadar. Bu kadar bildiğiniz bu kadar. Yani anlamıyorum. Madem petimi çalacaksın, madem böyle birisin, neden insanların petini çalıyorsun?
Anlayamıyorum size. Pet çalanlar hiç mi şey olmuyor yani, üzülmüyorlar. Arkadaşlar bu şey bitsin. Öyle devam edelim. Arkadaşlar şurayı geçip geliyorum. Geçtim arkadaşlar. Um. Arkadaşlar işte böyle bir seri yapmak istedim biraz. Bir de şöyle bir travmam var. Ee, benim bir dedem yok. Yani sadece bir tanesi. Şöyle. Şimdi ben bir sabah okula gitmek için abim yine uyandırdı beni. Tamam mı? Ben işte kalktım. Dedi ki dedem biz öldü dedi. Ben dedim şaka yapma falan. Bunun şakası mı olur dedi. Sonra annemler işte annem okuldan gelecek falan dedi bana. Bunun için annem okuldan gelecek dedi. İzmir'e gideceğiz dedi. O günden sonra işte arkadaşlar ben bir gün birkaç gün okula gitmedim. Yani cuma günüydü. Hayırlı bir günmüş. Ben yapıp geliyorum. Geçtim. Bir de şunu düşünmeyin. Yapmıyor da. Ya araç kullanıyor arkadaşlar. Ben araç kullanmıyorum. Yapıp geliyorum. Çünkü burada yapamıyorum. Yani hızlıca geçmek için video uzamasın diye ve bitti. Arkadaşlar bana içinizi dökebilirsiniz. Ben sizi anlayışla karşılarım yani. Arkadaşlar. Yani beni isterseniz yani Pinterest'ime atarım arada bir. Benimle konuşmak isteyenler Pinterest'ime bakabilir. Arkadaşlar çok özür dilerim. Kaç gündür video atmıyorum. Arkadaşlar. Ve görüşürüz. Diyorum veda diyeyim size.